Herkese merhabalar sevgili ikizler. 10. evinizde harika bir Neptün Güneş kavuşumu var. Bura kariyer ve statü noktanız. Bu da kariyerinizle ilgili heyecanlı bazı günler olacağını, aslında bu 8 hafta sürecek güzel bir dönemin başlangıcı olacağını gösteriyor. Şimdi burası kariyerde belirsizliğin biteceğini gösteriyor. Neptün normalde belirsizlik verir ama Güneş orayı aydınlatıyor artık. Büyük resmi görme, belki de sektör değişmeniz gerekiyor. Belki de hak ettiklerinizi almak üzere çokça beklediniz. İşte bu şimdi hak ettiklerinizi alma dönemi geldi diyor. Önümüzdeki 8 hafta aslında bununla ilgili güzel denklemleriniz var. Bazen Neptün Güneş kavuşumuyla geliyor, bazen de diğer başka açılarla. Ve şöyle söyleyelim, bu bir büyük bir eşiği atlama ve büyük bir sıçrayış anlamına geliyor. Terfi de olabilir elbette. Sektörü değiştirmek ve daha başarılı olacağınız bir yere geçmek de olabilir. Kendi çizginizi mutlaka koruyun. Çünkü bunun bir ödülü gelecek, takdiri gelecek. Yani siz olduğunuz için özellikle takdir var ve uyarılarımız da şöyle olmalı. Mümkün olduğu kadar etik değerlere bağlı hareket etmeniz lazım. Nezaketi elden bırakmamanız gerekiyor. Onurlu bir duruş sergiliyorsunuz zaten haftalardır böyle. Ama fedakarlıklar ve iyicil bazı davranışlar eğer bu hafta olursa hemen sonrasında ödülleri gelecek. O sebeple işinize odaklanın. Eğitim fırsatlarınız da var çünkü Satürn 9. evde ve yurt dışına gitmek isteyen sevgili İkizler Burcu için bu 8 hafta hem başvurularında hem bununla ilgili planlamada çok güzel fırsatlar var. İş görüşmeleri yapacaksınız ve buna biraz odaklı olmanız gerekiyor iş görüşmeleri için. Bakınız sevgili ikizler, eğer iş arayan ya da sektörünü değiştirmek ya da yepyeni bir işim olsun diyen İkizler Burcuysanız iş görüşmeleri için bu haftalar çok güzel haftalar. Yeter ki sizin odaklı olduğunuzu karşı taraf anlasın. İyi hazırlıklı ve çok istekli olduğunuzu karşı taraf anlasın. Yurt dışına taşınma konusu özellikle gibi bir tercihiniz varsa Satürn burada destek veriyor. Satürn'den korkmayalım. Çünkü doğru kararlar verdiğiniz Satürn buradayken anlarsınız ve burası fedakarlıklar yapıyorsanız ödülleriniz geliyor demektir. Bu yurt dışı konusu özellikle bana bu aralar çokça soruluyor. Son 2 yıldır bunu yanıtlamak durumundayım. Burada da eğer bir mülakat yapılacaksa yine çok iyi hazırlanmanızda fayda var. Dezavantaj gibi gördüğünüz bazı konular aslında avantaj bile olabilir. Samimi olduğunuz görülebilir karşı taraftan, bunu unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen takip alın sevgili ikizler. Ve bu videoyu beğendinizse bir arkadaşınızla paylaşmanızı tercih ederim.
Ve böylelikle 7 Mart 13 Mart tarihleri arasındaki bir haftalık gündemimizi özetlemiş olduk. Sorularınızı videomun altına bekliyorum. Kişisel doğum haritalarınızın analizi ve gelecek öngörüleriniz için bana her zaman ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. İletişim bilgilerim videomun altında. Doğrudan bana ulaşabileceğiniz WhatsApp numaramda yine hem videomun altında hem de ekranda göreceksiniz. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.